2025'in Mart'ında, Nisan'ında ne yaşıyorsak bunların biz esas sonuçlarını aslında 2025'in Kasım'ında, Aralığında görüyor olacağız. Değişiklik yapma zamanı aslında.
Evet.
5-6 Nisan günleri. Bunu söyleyeyim. İzleyicilerimizden burada tavsiyem şu olacak. Hayat gerçekten şu yeni bu 1-6 Nisan haftasında bize diyor ki bitirmek istediklerini bitirmek için de şansın var. Süregelen sorunları çözmek için de şansın var. İleriye yönelik uzun vadeli değişimler yapmak için de şansın var.
Bir tık rahatlarız gibi düşünsek de rahatlayamıyoruz. Dediğin gibi o şans gibi görünebilir ama o aslında bir kuyuya düşmek olabilir. Çok akıllı hamleler yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla da buralar biraz bireysel olarak kafa karışıklığına sebebiyet verebilir gibi duruyor. Herkese merhabalar efendim. Haftalık değerlendirmemizi sevgili Onur Bal'la beraber yapmaya devam ediyor olacağız. Bu hafta ne konuşacağız? 1-6 Nisan'ı değerlendiriyor olacağız. Tabii ki Ramazan ayımız da geldi. Ardı sıra bayramımız geldi. Herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Sevgili Onur, hoş geldin.
Hoş bulduk Ayça. Nasıl keyifler?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ben de herkesin bayramını buradan sevgiyle, şükranla kutluyorum. Herkesin bayramı mübarek olsun şimdiden diyelim. Tabii biz bu yayını çok da erken çekiyoruz ama izleyicilerimiz bu yayını bayram haftasında izliyor olacak.
Evet. Evet. Tabii ki biz şu an Mart'ın başında bu bölümleri çektiğimiz için gündemler ülkemizde oldukça sıcak. Aslında bugün ayın 19'u, 19 Mart'ta çekiyoruz biz bu bölümleri. Bugün ülke biraz hareketli uyandı. Daha doğrusu 18 Mart'ı 19 Mart'a bağlayan gece hareketli uyandı. Tabii ki bir tarafta İsrail ateşkesi bozdu ve Gazze'de katliamlar maalesef ki devam ediyor. Aynı zamanda da ülkemiz gündeminde siyasi karışıklıklar devam ediyor. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınma gündemleri oldu. Tabii ki biz bunu Nisan'da yayınlıyor olacağız ama gökyüzü hareketleri birbirine bağlı olduğu için süreçler nereye evrilir bunları da konuşuyor olacağız. Ki keza Onur'la yaptığımız bütün yayınlarda aslında biz bunlardan bahsetmiştik. Ülkemiz adına her konuda hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii ki 1 Nisan itibariyle retrolarımız hala devam ediyor ve Venüs Kuzey düğümle bir kavuşum yapıyor 1 Nisan'da.
Evet.
Tabii bizim halk dilinde de 1 Nisan şakası muhabbetleri de dönecektir bugün. Tabii ki Kuzey düğümün kavuşumu önemli Venüs'te. Burada nasıl bir yorum yapabiliriz sevgili Onur?
Şimdi Venüs siyasetçileri anlatıyor, ekonomiyi anlatıyor. Retro bir şekilde kuzey düğüme kavuşurken siyasette ve ekonomide geçmişte yapılan bazı hataların düzeltilmesini bize getirebilir. Önce onu söyleyeyim. Özel hayatlarımızda ise bilhassa geçmişte mesela görüştüğümüz fakat şans vermediğimiz insanlarla yeniden bir araya gelmeyi, onlara belki buralarda bir şans vermeyi anlatabilir. Bazı kişiler için mesela haritasının aldığı etkilere göre karmik ilişki başlangıçları görebiliriz. Özellikle böyle haritalarda hani sinasilerde 4-8-12 evlerin öne çıktığı, Karmik ilişki dediğimiz ilişki tiplerinin başladığını görebiliriz. Hani özel hayatlarımızda aşk hayatıyla ilgili böyle fırsatlar ve şanslar var. Dünya gündeminde ise siyasette ve ekonomide zamanında yapılmış yanlışların düzeltilmesiyle alakalı bazı gelişmeler göreceğiz. Sen ne demek istersin peki bu Venüs Kuzey Düğüm kavuşumu için? Bir de tam böyle balığın son derecelerinde.
Yani aslında tam burada balıktan girmek istiyorum. Neptün şu anda şit biliyorsun son derecelerde ve artık hani Koç'a geçmeye hazırlanıyor Satürn'le beraber. Ve dolayısıyla son derecelerde Neptün'ün şit olması da kararların altından farklı kararların çıkabileceğini bizlere gösteriyor. Hani şu an dediğim gibi biz Mart'ta bu bölümü çekiyoruz ama şu an gözümüzle gördüğümüz haberlerin altından çok daha farklı haberler ortaya çıkabilir. Venüs biliyorsun biraz daha parayla, borsa cephesiyle de yine ilgili oluyor. Ve dolayısıyla burası adalet, hak, hukuk vurgularını da yine gündeme getiriyor olacak. Hareketli bir dönem içerisinden geçiyoruz. Neden hareketli bir dönem? Bizim için Neptün'ün ve Satürn'ün Koç'a geçmesi ve daha sonra geriye dönüp balığa gelmeleri çok önemli bir geçiş olacak. Aslında buraları tetikliyor olacak. Neden? Biz 29 Mart tutulmasından çıktık aslında Onur. Biraz burası bize Ekim ayındaki tutulmaları da hatırlatıyor. İşte o Koç terazi aksındaki tutulmaları da anımsatıyor. Dolayısıyla bizim burada uyarmamız gereken şey şu olabilir. Tabii ki biz bir ekonomist değiliz. Bir finansal yatırım tavsiyesi asla vermiyoruz. Ama bu dönem paramıza, aklımıza, yatırımlarımıza sahip çıkmamız gereken bir dönem gibi duruyor. Eklemek istediğim bir şey var mı bilmiyorum.
Şimdi Satürn Neptün'le alakalı ben de şunu söylemek isterim. Balığın son derecelerine şu anda evet bu Mart Nisan aylarında burada geçiyorlar. Ayrıca 2025'in sonunda yine balığın son derecelerine geri dönecekler. Dediğin gibi Kasım Aralık döneminde.
Evet.
O yüzden şunu söyleyeyim. 2025'in Mart'ında, Nisan'ında ne yaşıyorsak bunların biz esas sonuçlarını aslında 2025'in Kasım'ında, Aralığında görüyor olacağız. Yani bugünlerde olan birçok olay aslında 2025'in Kasım'ın Aralığına şekil veriyor olacak. Ekonomide de siyasette de.
Kesinlikle.
<clears throat>
Tabii 4 Nisan Cuma gününe geçtiğimizde de Retro Merkür'le Kuzey Düğüm kavuşurken de Satürn'le Uranüs'ün bir sekstil açısı oluyor olacak. Bu da tabii ki önemli bir nokta. 60'lık açılar tabii ki 120'likler kadar böyle wow açılar değildir ama gezegenlerin teması da çok önemli oluyor. Dolayısıyla burası yine eski, yeni, karmaşık bir gündem gibi duruyor. Onur, neler söylemek istersin?
Valla Satürn-Uranüs arasındaki sekstiller çok uzun yıllarda bir oluşuyor. Nadir denk geliyor. Ve bunlar aslında bizim kariyer hayatımızda, iş hayatımızda, yaptığımız çalışmalarda sistemimizi değiştirmek, yenilemekle alakalı avantajlı zamanlardır. Özellikle önemli iş sahibi insanlar, şirket sahibi insanlar, kurumsalda çalışan ve aldığı kararlar birçok kişiyi, birçok yapıyı etkileyen kişiler bu dönemlerde işleriyle, çalışmalarıyla, kariyerleriyle alakalı değişimlere, yeniliklere gidebilir.
Bir diğer yandan ise Merkür Kuzey Düğüm kavuşumu bizlere fırsat gibi görünen ama aslında içinde fazlasıyla aldatılmanın, kandırılmanın olduğu ve devamında hayal kırıklığı doğurabilecek şansları da getirir. Bunu da söyleyeyim ama tabii şans burada tabiri caiz. Çünkü şans gibi görünür, daha sonrasında canımızı yakar. Bugünlerde alacağımız kararlara bence o yüzden dikkat edelim. Hani kariyer kısmında evet bir fırsat var ama kendi gündelik rutinlerimizde bize fırsat gibi görünen bazı gelişmeler aslında bizi kandırıyor, yanıltıyor olabilir. 3-4-5 Nisan günlerinde. Senin buraya yorumun ne olur?
Yani aslında bir de burada önemli bir nokta var.
<clears throat>
Saat 14 civarında da Merkür aslında durakta olacak ve Balık burcundaki retrosunu bitirmeye başlıyor olacak. Ve 10 Nisan'a kadar gölgeli günleri de tabii ki devam ediyor olacak. Aslında burası evet, yani zaten 2025 yılı Uranüs yılında proje ve hedef idealizm yılı. Bu herkese not bu arada, hani burç ayırmıyoruz burada. 2026'da bunu hayata geçirme yılı. Çünkü Satürn'ün tamamen Koç'taki seyri bizlere sorumluluk alırken cesur olmayı öğretecek. Ama bu cesurluğu nereden alacağız? 2025 yılında hayal ettiğimiz projelerden alıyor olacağız. Tabii ki retrolar bittikten sonra Nisan'dan sonra bir tık rahatlarız gibi düşünsek de rahatlayamıyoruz. Önemli gezegen geçişleri de gündemimize oturuyor olacak. Ne yapabiliriz? Ardı sıra yarım bıraktığımız işleri tekrar toparlayabiliriz. Projeler için önemli görüşmelerimizi artık yavaş yavaş başlatabiliriz. Bir de Onur Nisan gelince artık diyoruz ki oh be yaz geldi, cıvıl cıvılız ve içimiz de kıpır kıpır oluyor biliyorsun.
Evet. <clears throat>
Dolayısıyla uzun vadeli plan projeler başlıyor. Ama ne olursa olsun 2025 yılı ekonomik olarak çok zor bir yıl olduğu için projelerimizi idealize ederken yine de borçtan uzak durarak ama gitmemiz gereken yolu aksatmadan gitmek önemli. Bir şeyin dediğin gibi o şans gibi görünebilir ama o aslında bir kuyuya düşmek olabilir. Çok akıllı hamleler yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla da buralar biraz bireysel olarak kafa karışıklığına sebebiyet verebilir gibi duruyor. Ama ardı sıra 5 Nisan'a geçtiğimizde Mars-Uranüs sekstili var. Mars bizi bitirdi zaten Aralık'tan beri Onur ya.
Hı hı. <clears throat>
Uranüs zaten zibilyon yıldır da boğada.
Fazla, evet. Evet, yani Mars-Uranüs sekstili, şimdi Mars Yengeç'ten geliyor malum. Burada şunu söyleyeceğim. Özellikle 2024'ün Eylül-Ekim aylarında, yine 2025'in Ocak-Şubat aylarında başlayan ama ağır aksak ilerleyen, hani bir türlü istediğimiz verimde, istediğimiz randımanda ilerlemeyen işlerde değişiklik yapma zamanı aslında.
Hı hı. Evet.
5-6 Nisan günleri. Bunu söyleyeyim. İzleyicilerimizden burada tavsiyem şu olacak. Bir dönüp baksınlar. 2024 Şubat, şey pardon, 2024 Eylül, Ekim, 2025 Ocak, Şubat, Mart. Buralarda ben hangi işleri başlattım? Hangi projelere giriştim ve bunlara hangileri istediğim gibi gitmiyor? Hangilerinde bir değişim, bir yenilik yapmam gerekiyor? Bunlara bir odaklansınlar ve fark edecekleri noktalarda gerçekten o değişim fırsatı gelecek bu 5 Nisan tarihindeki Mars-Uranüs sekstili sayesinde.
Burada şunu da eklemek istiyorum bu arada. O 5 Nisan gününde Mars'ın Satürn'e üçgeni var bir de ek olarak üstüne.
Evet, 120 var.
O yüzden aslında burada yapacağımız değişimler, yenilikler, iş hayatımızla alakalı, çalışma hayatımızla alakalı yapacağımız sistematik değişiklikler uzun vadeli olacak. Yani o yüzden burada evet geçmişi bir toparlama, geçmişten süregelen problemleri çözme, halletme fırsatı var. Ama yapacağımız yeniliklerin de etkisi öyle 2 hafta, 5 hafta, 6 hafta olmayacak. Satürn-Mars üçgeninde başlayan her türlü yenilik, her türlü değişim çok uzun vadeli sonuçları doğurur. Özellikle hani Satürn'le Mars'ın kendi arasındaki bu açıların etkilerinin biz bazen 18 aya kadar uzandığını görüyoruz. Yani 1,5 yıla kadar gittiğini görüyoruz. Burada önümüzdeki 1,5 yılı da düşünerek bile büyük ölçekte buna göre adım atmalarda fayda var. Ek olarak bir de şunu belirtmek istiyorum. Bu 5, 6, 7, 8, 9, 10 Nisan günlerinde Merkür durakta. Merkür duraktayken de bir işi kapatma, sonlandırma şansı verir bize. Mesela diyelim şirket kapatmayı düşünüyor kişi. Limited, şahıs fark etmez. Veyahut bir anlaşmayı iptal etmeyi düşünüyor. Bir sözleşmeyi feshetmeyi düşünüyor. Bir işten ayrılmayı düşünüyor. Bir yerden istifa vermeyi düşünüyor. Veya belki bir ilişkiyi bitirmeyi düşünüyor. Hiç fark etmez. Hani kişi eğer hayatında bu dönemlerde bir şeyi kalıcı olarak bitirmek, sonlandırmak, iptal etmek istiyorsa 5, 6, 7, 8, 9, 10 Nisan günlerinde rahatlıkla kullanabilir. Yani aslında hayat gerçekten şu yeni bu 1-6 Nisan haftasında bize diyor ki bitirmek istediklerini bitirmek için de şansın var. Süregelen sorunları çözmek için de şansın var. İleriye yönelik uzun vadeli değişimler yapmak için de şansın var. Harbiden mesela yani herhalde seninle başladığımız yayınlardan bu yana en böyle bereketli gökyüzlerinden bir tanesini anlatıyoruz şu anda.
Kesinlikle, çünkü zaten 6 Nisan'da da bu sefer Güneş Jüpiter sekstiline gitmiş oluyoruz ya. Ardı sıra kısmet bir yandan devam ediyor. Merkür durakta da olsa.
Evet.
Çünkü Jüpiter gerçekten bolluk, bereketin gezegeni ama tabii ki bazı noktalarda riskli bir gezegendi ama bu kalıba baktığımızda bence keyifli duruyor. Burada kendi uluslararası düzeyde projelerimiz olabilir, yurt dışı konularımız olabilir, akademik kariyer olabilir. İşte eğitim öğretimle ilgili bir takım konulardaki girişimlerimiz de başarılı olabilir. Tez yazma vesaire başarılı sonuçlar elde edebiliriz veya sosyal medya reklam çalışmaları, PR çalışmaları için de iyi olabilir. Çünkü güneş kimliğimiz ve kimliğimizi ortaya çıkarma, ispat etmekle ilgili. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey Jüpiter iyi bir şeyi de büyütebilir, kötü bir şeyi de büyütebilir. Dolayısıyla burada neyi büyüttüğüne çok iyi dikkat etmek gerekiyor. Abartıdan uzak durmak gerekiyor. Senin bu konuyla ilgili bireysel olarak özellikle mesela söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya mesela bu sekstil açı Koç'la İkizler arasında kurulduğu için kişisel gelişime dayalı eğitimler almak adına çok iyi bir açı.
Evet, çünkü değil mi? O gün bir de aynı zamanda Retro Venüs'le Mars'ın da üçgeni var.
Evet. Evet.
Güzel, keyifli mücadele, küçük şanslar da verebilir retro olsa da artık bitecek çünkü.
Şimdi orada mesela o açıya şunu söylemek istiyorum. Venüs retrosu Mars'la üçgeni su elementle kurduğu için özellikle küslükleri bitirmek adına güzel bir açı orası.
Aa, evet, küsler barışın, haydi.
Aile içi küs Tabii, tabii. Gerçekten, hani, aile içi küslükler olsun, işte, ilişkilerde devam eden evliliklerdeki kırgınlıklar olsun. Hani, özellikle Venüs'le Mars'ın retrolarını bitirerek geldik biz bugünlere. Son 7-8 aydır gerçekten her türlü ikili ilişki için çok zor bir dönemdi. Evlilik, flört, sevgililik fark etmez.
Kesin.
Yani her türlü ikili ilişki için çok zor bir dönemdi son 8 ay. Burada yaşanan kırgınlıkları, küslükleri, dargınlıkları kapatıp artık, hani, barışmak, birbirimize karşı anlayış, sevgi, uyum içerisinde birbirimizi hatalarla kabul etmek için orada güzel bir zaman var. Yani gerçekten 6 Nisan bu konuda bereketli. Zaten hemen devamında 7 Nisan'a girerken de tak bizi ne karşılıyor? Venüs-Satürn kavuşumu karşılıyor ki bu 5-6 Nisan'larda da bunun biz etkisini aslında hissediyor olacağız. O yüzden burada ufakça da bahsedebiliriz. Mesela o Venüs-Satürn kavuşumu tam böyle balığın son derecelerinde geliyor. Oraya ne eklemek istersin?
Evet. Yani oraya diğer videoda aslında eklemek isterim.
Öyle mi yapalım? Tamam.
Çünkü pazartesi yeni haftaya girdiğimiz için hemen tüyo vermek istemiyorum ama şu konuda bir şey söylemek istiyorum. Biraz böyle astrolojiden bağımsız bir şey söylemek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de bile mutluluk cümlesi, ben bunu bir post attım. Dün çok ilgimi çekti. 2 kez geçiyor. Yani Kur'an bile mutlu olmakla ilgili cümleleri tüketmiyor ve çok naif davranıyor. Dolayısıyla 2025 yılı çok zor bir yıl. Bu tarz açı kalıpları da bizler için küslerle barışıp diyaloglarımızı yeniden kurmak, ilişkilerimizi tekrar önemsemek, kıymetlendirmek, yanımızdaki insan sayısını çoğaltmak için bence çok önemli. Çünkü aslında yapay bir zekanın ve yapay bir dünyanın oluşmaya başladığı şu zamanlarda en çok insan ilişkilerine ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla bu açı kalıplarını hakikaten bir büyüklük yaparak, işte ilk adımı atarak küslüklerinizi giderin, bayramdan da çıkıyor olacağız, barışın, mutlu olun. Çünkü sevgiye ve mutluluğa çok ihtiyacımız olan bir dönem aslında 2025 yılı. O yüzden bu açıları sizlere anlatırken böyle ufak ufak tüyolar vermemizdeki amaç bu. Fakat o 7 Nisan'daki görünüm için bir sonraki videoda görüşeceğiz kıymetli arkadaşlar. Onur, eklemek istediğim bir şey var mı bu haftaya dair?
Vallahi umarım bu haftanın bereketinden herkes faydalanır. Zaten bayram sonrası retroları kapatıyoruz.
Amin.
Gökyüzü düzelmeye başlıyor en azından. Son 8 ayın kaosundan çıkıyoruz. Ramazan'ın bereketiyle burayı tamamlıyoruz. Umarım burada bahsettiğimiz küslükleri bitirmek olur, yeni projeler olur, ilerlemeyen işleri artık ortadan kaldırıp hayatta yeniye yer açmak olur. Bir sürü şeyden bahsettik bugün gerçekten bu videoda. Umarım herkes bu haftanın bereketinden faydalanır.
Amin diyelim. Kıymetli dostlar, sevgiyle kalın. Haftaya diğer videoda görüşürüz ama yorumlarınızı aşağı yazmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.